Di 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 da di da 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 di da di di da di da di di da di da di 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 da di da di di da di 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 da di da di da di di da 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 di di da di di da di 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 dam. Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Ee, evvela şu an e, havadaki elektrik diyeyim, e, oldukça zorlayıcı. E, neden diyecek olursanız, ah, e, eski halimizin tamamen e, geride kalabilmesi için en e, çirkin, en çekilmez, en sevimsiz e, halimizle yüzleşiyoruz gibi ve de <laughs> o halimizi görüp e, yine de kendimizi e, kabul etmek ve sevmek ve anlayış göstermek ve şefkat duymak. İş bu. E, eski kalıp davranışlarına e, düşüp yine kendini tekrar eden deneyimlere girmek yerine bu hallerin eski haller olduğunun bilincine varıp onları salıvermek. E, şu anki asıl iş. E, yani güneş sistemimize bir e, kuyruklu yıldız, bir göktaşı e, girdi. E, üç i Atlas. E, ya aman canım ne var, sadece bir göktaşı <laughs> sayılmaz. E, bir yerden duyduğum kadarıyla şu anda iki tane ay ayımız varmış gibi bir etki. <laughs> Bir tane ayna yetmez, öbüründe yani hem önden görüyoruz hem arkada yanlardan her tarafımızı, bütün böyle hani hoşlanmadığımız ne varsa. Neyse, bugün e, e, eril ve dişil e, enerjilerin diyeyim, e, meyilli oldukları bir e, haller var. <laughs> Onlardan bahsetmeye karar verdim. E, bunlardan biri yetersizlik, diğeri de değersizlik. E, eril bilinç diyeyim, e, kendini yetersiz hissetmeye yer arıyor. E, dişil bilinçte kendini değersiz hissetmeye yer arıyor gibi. Arıyordu. Geçmişte bırakalım. E, fakat insan açısından değerlendirirsek hepimiz <laughs> aslında kendimizi yetersiz ve değersiz hissetmeye yer arıyoruz da denebilir. Ee, e, erkek ve kadın üzerinden e, bakarsak eğer daha hani genelleyerek e, erkek bedensel gücü üzerinden kendini e, ispat etmeye çalıştığı ve var etmeye çalıştığı e, için özellikle cinsel açıdan e, kendini yetersiz görmeye e, daha meyilli. E, kadın da, kadınlar diyelim, e, seçilmek, e, aslında seçen kadın olmasına rağmen e, seçilme konusunda bir e, tuzağa düşüp kendini değersiz e, hissetmek e, konusunda bir e, e, eğilimi var diyelim. E, bu iki durum üzerinden e, son derece yoğun bir biçimde sömürülmüş e, haldeyiz aslında. E, kendini yetersiz hisseden, oysa fazlasıyla yeterli olan insanlar e, o e, adımı atamamakta ve de e, kadınların bu e, kendini değersiz hissetme eğilimi çeşitli şekillerde e, özellikle işte endüstri, e, endüstriler tarafından sömürülmüş durumda. E, hani kendinizi değerli mi hissetmek istiyorsunuz? E, şu çantayı alın <laughs> veya e, işte makyaj malzemeleri, giysiler, mücevherler üzerinden e, kadınların kendini e, değerli hissetmesini sağlamaya çalışmak ve hiçbir zaman <laughs> bitmemesi bu sürecin. Bu yine askeri endüstriyel kompleks üzerinden değerlendirirsek eğer, erkekler de o yetersizlik hislerini doyurabilmek için işte dan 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 havaya ateş açmak ve yani kaza kurşunu gibi bir şeyler ortaya çıkması, fazla süratli araba kullanmak ve kaza yapmak, ihtiyacından fazla para kazanıp o parayla ne yapacağını da bilemediği için kumar oynayıp o kumarda da kaybetmek bütün parayı ve kendini yine yetersiz hissetmenin bir yolunu bulmak gibi. Bu iki duygu, bu arada hepimizin içinde eril ve dişil olduğu için hepimizde çeşitli dozlarda var bu iki duygu. Uyanalım, uyanık olalım ve yani bir takım kendimizi, yani ben değerliyim, ben yeterliyim diye telkin etmek mümkün. Meditasyonlarda e, bu konulara odaklanmak ve bununla ilgili, çünkü yani hepimizin e, bunun, buna böyle hissetmemize yol açan bir takım e, travmatik deneyimlerimiz oluyor. E, belki o meditasyon sırasında bu e, su yüzüne çıkar ve e, azat etme imkanı buluruz. E, dilerim e, kendimizi yeterli ve değerli hissetmeye e, vesile olmuştur bu paylaştıklarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizinle bir boyutta buluşabilmiş olmak benim için bir onur. Çıplak ayak toprağa basıp, doğada vakit geçirip dünyanın bir parçası olduğumuzu e, hatırlayalım. Bol su içmeyi şükrederek e, şifalı olduğunun bilinciyle su içmeyi hatırlayalım. Ve bu yüzleşmesi güç durumları e, nefesle değiştirip dönüştürmenin yollarını bulalım. E, tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.